Suskunluk gemisine yelken olmuşuz, demir almışız yalnızlık limanından. Yarısı kırık dümene geçmiş ölü canlardan tayfalar, miçolar, sahipsiz ruhlardan. Derin mavinin karanlığında bulmuşuz kendimizi. Ne bir gün doğumu dokunmuş yüzümüze, ne de yetişebilmişiz kızıl gün batımına. Güneş yakmış örselenmiş bedenlerimizi, dökülmüş can kırıklarımız sönmüş bir volkan gibi, küskün yıldızlardan avuçlarımıza. Denizin tuzu bile unutmuş kabuk tutmayan yaralarımızı. Ne bir iz bırakmış, ne de bir hatıra, tükenmiş ömrümüzden mavi dalgalara. Silinmiş ismimiz sarhoş kaptanın yamalı seyir defterinden. Suya yazılmış birer masal gibi hayallerimiz kaybolmuş sessizce, yırtık bir haritanın solgun çizgilerinden. Şaşmış rotamız, savrulmuşuz fırtınalarla. Ellerimizde kırık kürekler, batmışız unutulmuş adaların solgun kıyılarında. Siyah beyaz düşlerin müebbet suskunluğu, hapsolmuş aydınlık koyu karanlığa, cebimizde geçmişe tutsak bozuk pusula. Her rüzgar bizi fısıldar denizin dilinde, bükülür zaman, yankılanır sesler, deniz kuşları taşır hikayemizi ıssız kumsallara. Kayboluruz beyaz köpüklü yakamozun büyüsünde. Batar güneş, küser yıldızlar, doğmaz gün. Ay ninni söyler sabahsız gözlerimize.